Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda madde bilgisinden bir soruyla karşınızdayım. Klasik bir kimya sorusu arkadaşlar. İşlemleri ayrı ayrı uygulandığında su yoğunluğunun değişimi aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir demiş bize. Buna göre bakalım arkadaşlar. İlk önce bilgi vererek başlayayım. 4 derecede arı su arkadaşlar en fazla hacme sahip. Bu su için bir bilgi arkadaşlar. En yüksek hacim 4 derecede oluyor suda. 10 derecede arı su eklemek arkadaşlar 10 derecedeki hacmi daha az olacağı için bunu alamam. Bu azalır arkadaşlar yoğunluk olarak. İkinciye baktığımda 4 derecede tuzlu su eklemek. 4 derece, dereceler aynı bakıyorum. Hacimleri eşit. Bir de tuzlu su olduğu için arkadaşlar içerisinde tuz içerdiği için daha yoğun olacak. Yani yoğunluğu artar. Sıcaklığını 0 dereceye düşürmek. Arkadaşlar dereceyi düşürdüğümüzde hacmi de azalacağı için yoğunluğu azalır. Buna göre şıklarda bakıyorum. Azalır, artar, azalır. Ceyhan seçeneği.